Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte ses yalıtımının nasıl yapıldığını öğreteceğim. İlk olarak karton bir tane bar bardağa ip geçiriyorsunuz. İçinden düğüm atıyorsunuz. Ondan sonra bant, bantı şuraya yapıştırıyorsunuz.
Gösterelim mi anneciğim?
Al.
Hı, tamam.
Ondan sonra birbirinizle konuşabiliyorsunuz. Anne, babanız, ablanız, abiniz kim varsa bilmiyorum.
Hı.
Al deneyelim mi?
Denek mi? Denek.
Hadi deneyelim bakalım.
Abla nasılsın?
Adamdan duydum. <laughs> Acaba gülerken de koysam senin sesi gelir mi?
Bir dakika ben de deneyeceğim.
Dur, dur bir dur.
Şşt, güzelce konuşun.
Bir daha yap.
Kulaklarınıza zarar vermeyin.
Geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor. Ne yapıyorsun?
<laughs> Yapma ya. Buğlem güzelce sohbet et bakalım.
Abla dünya kaç yaşında?
Ablan seni duyabiliyor mu?
Ne?
Dünya kaç yaşında? Dünya kaç yaşında?
Ee, Neyse biz görüşürüz arkadaşlar. Anlatacağımız bu kadardı. Deli deli sorular sorduğu için.
Dünya kaç yaşında diyorum.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.